Anadolu'nun bereketli topraklarını aşkla harmanlıyor. Ürettikleri içerikleri kendi fabrikalarında özenle işliyor. Torku, güvenle, sağlıkla ve huzurla tüketebilmeniz için her anınıza sofralarınızın hikayesi oluyor. Konya'nın Çumra ilçesinde çiftçiler özellikle kullandığı ürünler açısından Çumra ve hatta İç Anadolu'da yıllardır hizmet veren Torku'ya övgüler yağdırıyor. Özellikle kullandığı ürünler açısından memnuniyetini dile getiren çiftçiler inşallah önümüzdeki zaman içerisinde Konya'ya ve hatta dünyaya helal ürünler üretebilmek için bu bağlamda destek çıkıyor. Patates ve soğan yavan ürünler açısından mutfaklarımızın vazgeçilmezi arasında. Dolayısıyla ürünler özenli bir şekilde Torku'da rafiner edilerek halka sunuluyor. Alım, satım, pazarlama, dış ticaret ve bu kapsamda yeni ürünler sunmak için sizlere hizmet vermeye devam ediyor.
Efendim, patates hasadı ile ilgili neler söyleyebiliriz?
Vallahi patates hasadıyla ilgili Nisan'ın 5'inde toprakla tohumu buluşturduk. 150 gün bir bakım periyodundan sonra Eylül'ün 8'inde de söküme başladık.
Söküme başladınız.
Evet.
Peki bunları nereye teslim ediyorsunuz efendim?
Torku'ya teslim ediyoruz.
Torku'ya teslim ediyorsunuz.
Evet.
Peki Torku'dan özellikle Konya'nın Çumra ilçesinde önemli bir birim, öyle adlandıralım biz. Torku hakkında neler söyleyebiliriz? Yani aldığınız ürünlerden Torku'dan bir verim alabiliyor musunuz?
Evet, alabiliyoruz. Torku bir dünya markası olduğunu bu yıl çiftçinin arkasında duraraktan tekrardan kanıtlamış oldu. Teşekkür ediyoruz Torku'dan. Allah razı olsun diyoruz.
Özellikle değerli izleyiciler, efendim Konya'nın Çumra ilçesinde yıllardan beri burada hizmet veren tabii ki de şeker fabrikamız var. Gerek tarım alanında, gerek hayvancılık alanında biliyorsunuz Kaşınhanı et süt entegre tesisleri var. Özellikle hayvancılık alanında yaklaşık olarak bir 5 yıl içerisinde, 10 yıl içerisinde büyük ilerlemeler sağladı. Peki efendim, memnuniyetiniz hangi aşamada? Yani ürünleri sizden alıyorlar, uygun fiyata mı alıyorlar? Bu konu hakkında bir detaylı açıklama yapabilir miyiz?
Evet, fiyatımız uygun. Zaten biz bunu da ekerken sözleşme yaptık. Fiyatımız uygun. Yalnız öbür firmalara nazaran bu yıl öbür firmalar 7 tonun üzerine almıyor. Onlara nazaran bu sene arkamızda durdu. Malımızın hepsini alıyor. Tarlada alakoymuyor.
Yani yaklaşık olarak bu yıl mı memnuniyetiniz var yoksa geçmişten süre gelen bütün yıllar içerisinde mi memnuniyetiniz var Torku'dan?
Ya geçmiş yıllardan beri var da bu yıl daha bir kat arttı.
Bir kart arttı.
Evet.
Konya çiftçisine hep sahip çıkıyor efendim Torku.
Peki siz Torku Konya çiftçisine sahip çıkıyor öyle mi?
Evet. Evet, yani diğer patateste olsun, ette olsun, ay çekirdeğinde olsun, mısırda olsun her şeyde sahip çıkıyor. Çok memnunuz. Biz arkasında duruyoruz. Torku da bizim arkamızda durduğu sürece Konya çiftçisi yıkılmaz.
Yıkılmaz diyorsunuz.
Evet.
Peki efendim özellikle Torku hakkında sizler neler söyleyebilirsiniz? Özellikle ürünleri teslim ediyorsunuz tabii ki.
Ya ürünleri teslim ediyoruz işte bu sene yani tekrardan bir diğer kendini kanıtlamış oldu. Yani tarlada malımızı bırakmıyor. Yani çiftçinin malını, şu malımızın yarısı burada kalsa o bizim şu anda karımız ama bunu bırakmıyor tarlada. Yani malımızın hepsini alıyor şu anda.
Yani sizi tatmin ediyor fiyatlar, ürünler. Doğru mu efendim?
Hem tonaj konusundan hem para konusundan Allah'a şükür iyi.
Çiftçinin kazanmasını her zaman istiyor Torku. Yani bundan önceki sene Torku'ya biz patatese ilk girdiği zaman bazı çiftçilerimiz zarar etmişti tohum olarak. Ama şimdi patates tohumunu kendi üretiyor. Ve verim olarak Torku'nun tohumu çok, çok güzel şu anda. Yani verim olarak dönüm bizim burada 2500 metrelik karede 15-16 ton daha üzeri alan arkadaşlar var. Yani o yüzden çiftçinin yüzü gülüyor.
Peki şunu soracağım. Özellikle sadece tarım ve hayvancılık değil. Torku'nun ilerlediği başka alanlar da var. Bunlardan bahsedebilir miyiz efendim? Özellikle piyasaya sürdüğü ürünler açısından hakkında bilgimiz var mı?
Bunlar hakkında bilgimiz şöyle var. Torku yani atıyorum çikolatadır, gofrettir. Hepsi hiçbir katkı maddesi olmadan doğal, çok güzel bir şey üretiyor. O da tüm Türkiye çift yani milletine bilmiyorum yani bizim demem
Özellikle efendim şalgam üretimi konusunda başlangıcı oradan yaptı sanırım. Çikolatadan hariç şalgam üretimi, ayran keza aynı şekilde, sucuk, bunu bu şekilde tamamlayabiliriz. Bunun dışında başka var mı hatırlayabileceğimiz ürünler?
ya tor. Evet, şimdi kola çıkarttım.
Ne çıkardı efendim?
Kola. No 10 olaraktan evet.
Kola çıkardı öyle mi? No neydi efendim ismi?
10.
No 10 olarak bir kola çıkardı tabii ki de.
Evet.
<coughs> Değerli izleyiciler, özellikle efendim şunu özellikle belirtmek isteriz. Dışarıdan Türkiye'ye ithal edilen ürünler bazı kitlelerimiz tarafından onaylanmıyor. Dolayısıyla da Torku Konya'nın ve hatta İç Anadolu'nun böyle bir açığını keşfettiği için yeni ürünleri piyasaya sürüyor. Bunun dışında neler söyleyebiliriz efendim?
Güvenebilip de en alıp yiyeceğimiz şey Torku'nun malları.
Torku malları.
Yani içinde hiçbir katkı maddesi yok. Hepsi doğal olarak kendi çiftçisinin ürettiği mahsullerden her şey üretiyor Torku. O yüzden çok memnunuz Torku'dan.
Çok teşekkür ederim. Efendim, özellikle son olarak sizler neler söyleyebilirsiniz?
Son olarak inşallah nasip olursa Recep Başkanımızı Tarım Bakanı olarak görmek istiyoruz.
İnşallah bizler de buradan iletmiş olalım efendim. Özellikle değerli izleyiciler, tabii ki daha öncesinde Konya'nın Çumra ilçesinde patates hasadı başladı demiştik. Onunla ilgili sizlere bir kayıt gerçekleştirmiştik. Bunun dışında özellikle çiftçimizin Torku'nun çıkardığı ürünler açısından, aldığı ürünler açısından memnuniyetini dile getirmek için burada böyle bir etkinlik istediler. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyoruz efendim.